Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emrullah ve bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Aynen öyle. Bu arada video başlamadan önce Jessie, Rosa bir de Rico çıkardım. Hemen geliştirelim. Ana bağlantı kesildi ya. Hiç sıkıntı değil. Bu arada mega kutu, savaş kutusu, 20 taş ve büyük kutu var. Hemen reddedelim. Tamam. Başlıyorum. 20 taş. Nasıl aldık? Bir şey çıkmadı. Bakalım bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Mega kutudan bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Mega kutulardan bir şey çıkmıyor abi bana ya. Neyse. Dedim arkadaşlar. Bana bir şey çıkmıyor. Bana mega kutudan bir şey çıkmıyor. Neyse. De kulübümüze katılmak isteyenler katılabilir. İsmi Türkiye yani TR 753 62.929 63.000 yapacağız. Merak etmeyin. Hiç sıkıntı değil. Hemen Jessie'mizi alalım. Çık. Neyse bir tane çift hesaplaşma yapalım. Bibi. Hadi bakalım. Al onu sen. Sen alırsın. Ya alman lazım. Yapman gereken tek şey almak. Bunun neresi zor ki abi? Ya. Ya of. Bu ne yapıyor orada ya? Resmen gel beni öldür diyor. Ama ölmedi. Neyse. Ne oluyor arkadaş? Onluk bul. Abo. Kötü at. Sen bir de ulti atma reis. İki bir de onluk Rosa ultisini bastı.
Hadi. Hayır, bana vurma. İşte bu. Hadi bakayım. Savaş topu. Yenebiliriz hadi. Atalım şuradan. Epik gol geliyor mu arkadaşlar? Epik gol geliyor mu? Hayır. Daha gol atamıyor. Atamadım. Değil lan YT. YouTube kanalım var. Neyse. Ya Jessie çok sevdiğim bir karakter değil aslında ya. Lasali falan nasıl seviyorsa. Epik gol geldi. Bu sisi arkadaşlar. Ona göre. Bana ver. Hayır. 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 Allah'ım ya. Bana vereydin ya. Takipçilerime özel gol atacaktım. Neyse. Da yüzlük, 90'lık, 80'lik kupalara karşı oynadık. Neyse. Arkadaşlar sizlere mega kutudan bir şeyler çıkıyor mu ya? Bana çıkmıyor. Ben en az böyle 20 tane, 20, 30, 40 falan mega kutu açtım. Hiçbirinden bir şey çıkmadı be. Neredeyse 20-30 mega kutu açtım. Görevlerden falan. Takipçilerime özel gol geldi. Maçın adamı benim reis. İşte bu. Savaş topunu başlarda çok seviyorum ya. Güzel goller falan atıyorum. Neyse. Hadi. Bende olsun top. Evet, top bende olsun. Öldürün onu. Öldürün. İşte bu. Hayır. İşte bu. Ay, keşke gol olsaydı ama neyse. Sıkıntı yok.
Topu bana ver. Ben kalenin önünde durarım, atamaz. Ya ne oldu? Hani atıyordun lan? Böyle Lazali, Berat Ali falan diyor ki Jesse süper karakter. Neresi süper Allah aşkına söyle bana. Ya yine mi top onunla? Ne yapmaya çalışacak? Hayır, beceremiyor. At onu. Ya. Benim sayemde attın o golü ha. Olması lazım bizde ya. Bir tane pokocuk. Yok abi. Görevi yapmak için söylüyorum bu arada. No no. Ya bu ne zaman doluyor ya? Neyse. Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya? Arkadaşlar ultimi bilerek doldurdu. Ya! Pislik. Görüyorsunuz abi ya. İyileş iyileş. Tamam. Bu Shelly kaşında. Ya git lan. Yok sana top mop. Salak ya. Tek ya. Maçın adamı benim ya.
Hemen hangi karakteri alalım? Shelly mi? Görevi alalım. Neymiş? Uuu. Shelly ile 10 maç kazan, görevlerin anasını ağlat demek istiyor yani. Kısacası. Maşallah. Ya bunlar ver işte. Yok abi, bunlar ne vermesini. Yürü git.
Let's go get him.
Hadi bakayım. Hayır, ne olur, ne olur. Bu golü atayım ya. Atayım de. Öyle öldür. Ayıp ya. Gel buraya. Gel. Seninle kapışacağım oğlum. Hiç boşuna kaçma. Hiçbirini tutturamazsın kardeşim. Hop be.
Let's do this. Bling bling.
Bling bling. Ya. Lan bir geçemedim ya. Bu neymiş ya? Çekin onu aradan Allah'ım ya. Ne? Oho. Ben iyice gittim. Ver hemen. Gamer Julian HD hadi. He?
Ya bir git ya. Allah aşkına orada top niye bana geliyor ya? Neyse attım golü.
Let's do this.
Oo, büyük kutu. Bunda ne var? Savaş kutusu. Bir şey çıkmayacak zaten. Şimdi büyük kutu. Yok abi, bana bir şey çıkmaz. Videoda şansım yok. Videodan önce maşallah. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bay bay.